Arkadaşlar az önce kaydı yapmayı unutmuşum. Bir daha size bunu gönderiyorum. Evet, bu, bu sayfaları yapıyorsunuz. Burada bunun anlamlarını vermiştim. Bunda bu fiilde lemme ya'rif fiilinde aynı bu gibi çekeceksiniz. Burada da lemme yu'rafu edilgen çatılı fiil olarak çekeceksiniz. Henüz bilinmedi diye. Yani mesela lemme yu'raf o da henüz bilinmedi demek. Evet, lemme yu'raf da bilinmedi demek. Henüz o henüz tanınmadı demek. Bunun gibi devam edeceksiniz. Tanınmadı. Burada ne yapacaksınız? Burada da e, yukarıdaki fiiller gibi çekeceksiniz. Lemme yahmille bu fiilleri tek tek anlamlarını sözlükten bulun. Mesela yaklaşıyor, ona yaklaşılıyor gibi. Yerfa'u kaldırıyor, kaldırılıyor. Yahsul elde ediyor. Yuhsalu elde ediliyor. Yeblu ulaşılıyor, ulaşılıyor gibi. Burayı da e, fiilleri şu parantez içerisindeki fiile göre çekeceksiniz. E, sözlükten kelimelerin anlamlarını bulmaya çalışıp tercüme ederek yapmaya çalışın yapabildiğiniz kadarıyla. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.